Gel haydi. Hadi bakayım gel. İki tanesi beni takip etti. altı yüz metre benim evim burada. Kapıya geldiler. Yem yemeden camın koluna geliyor, oturuyor da. Yem veriyorum ona fındık, iç fındık. Ye kanı doyuyor. Yarım saat, bir saat oturuyor da öyle gidiyor yani. En az üç senedir böyleyim ben yani. Daha önce buğday veriyordum. Şimdi otuz liralık leblebi alıyorum. Da, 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 da. Öyle veriyorum işte yani. Her sabah bu saatte buradayım yani. Başka bir şey mi? Emekliyim. Vay bahçeyi verdim çoluk çocuğa. Allah'a şükür bir sıkıntım yok yani. Sıkıntım bunları sevmek.
Beni Fahri Bey bekliyor.
Mahluku çok severim.
Herhalde biri var.
Bu olsun kedi, köpek, sığır hayvanı. Ben, ben, ben diyorum ki benim torunlarım bunlar. <laughs> Bunlar sevilmez mi ya? Bunlar peygamber kuşu ya. Bunlar Hıra mağarasında peygamberimize siper oldu bunlar. Allah emretti bunlara. Bunlarla oynarım falan, saat ikide binerim belediye arabasına, giderim kapıma, evime yani. Burada gelen gelen hep böyle hayretle, ibretle bakarlar, nasıl alıştırdı diyorlar. Şimdi ben ötede köprü var. Köprünün başına geldim, burada tanıyorlar beni. Orada başıma konar, buraya kadar gelir.